Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, her Çin bir değildir serimize devam ediyoruz. Yani Çin motorlarında tecrübelerimden bir tanesi daha sizlerle. Yani kullanan arkadaşlar varsa onlar da yorumlara yazsınlar. Memnunlar mı değiller mi? Murcell diye yazıyor. HR5020, yani şöyle göstereyim. Murcell diye yazıyor. Çin yani. Bu motoru ben sattım arkadaşlar. İlk bunlar çıktığında, yani Çin grubu piyasaya yayıldığında parçacılarımız getiriyorlardı. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Net söylüyorum, yalan yok. Şimdi iki çeşit Çin getiriyorlar. Parçacı diyor ki o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam bu işte bu değil yani. Bu dediği bir modeli gösteriyor. Bu diyor 80 lira ustam sana gelişi. Bunun gelişi dedi 140 lira. Ya da 120 lira mı 130 lira mı ne? Yani aralarında fark var. Şimdi dedik ki ikisi de aynı. Ne farkı var? O zamanlar söylüyoruz. Kalite farkı var dedi işte abi, silindiri bunun piston ömrü daha iyi, gran şuyu buyu. Tamam dediydik mesela. O zaman bu abi bu seni üzebilir, problem yaşatabilir, hiç bulaşma ama alayım parçalayayım dersen şey yap ya da satarım ben sıkıntı olmaz diyorsan bunu al. Dedim hiç beni bulaştırma demiştik. Bunu bırak. Yani 80 lira olanı almadık. O 80 lira olanlar şu an sürekli patlayanlar, grankları yamulanlar, silindirleri, pistonları, yani arızası çok yaşanan motorlar arkadaşlar. Ama 130-140 lira olanlar bunlar da arkadaşlar. Bir de bunların iyileri o zamanlar mesela bunlar 130-140 lirayken Zomax'larda 200 liraya geliyordu mesela. Aralarında işte 50-60 liralık bir fark vardı Zomax'larla. Yani Zomax'lara en yakın olan modeller bunlardı. <clears throat> O zamanlar Zomax da vardı bende. Zomax'la satıyordum. Bayisiydim. Şimdi yok şu an Zomax bayisi değilim arkadaşlar. Daha sonra bunlardan almıştık. Bir de Keypax'ları almıştık. Keypax'lar da güzel çıkmıştı. Bundan da aldık. Bundan da sattık. Bu da benim bir yakın abimin motoru. Kendi işinde kullanıyor. İşte palasını falan küçülttük bakın. Küçük bir pala taktık buna. Gayet memnun. Kendi işini görür. Ama yaklaşık 10 sene geçmiştir büyük ihtimal. 10 seneden beri aktif kullanıyor. Ne motorun kompresöründe düşme var. Çift yaylı.
Gayet güzel. Sizlere sesini de duyurayım arkadaşlar. Yani her Çin bir değildir. Alırken her zaman dediğim gibi bir tık pahalısını almak daha mantıklı. Yani her şeyde ucuza kaçabilirsiniz. Bazı şeylerden, yani lafın gelişi söylüyorum ama motorlu testere olsun, motorlu tırpan olsun. Ya bu 1000 liraya satıyor da aynı motor niye 1500 lira demeyin. Vardır illaki bir önemli bir parçasının kalitesi. O yüzden fiyatı farklıdır. Ona aldanmayın yani. Yani maşallah var. Ne karbüratör değiştiğini ben hatırlamıyorum. Silindir piston tabii ki rektife olmadı. Belki yağ pompası falan oraları tamir olmuştur ama çok sık tamire de gelmiyor. Zaten çok yormuyor ama uzun yıllardan beri kendi işini kullanıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Motorların çalışır çalışmaz gaz vermeyin arkadaşlar. Bir boğulma sesi yapar. Motor ısınana kadar o sesi duyarsınız. Yani o bir arıza değildir. Soğukken zaten motora gaz vermek iyi değildir. Yerse zaten gaz bir şey olmaz ama gene iyi değildir arkadaşlar. Parçaların birbirine alışma süresi vardır. O yüzden hemen gaz vermeyin. Motorlar ısınmasını bekleyin. O boplama sesi, o ısınmasını ısınana kadar o sesi yapar. Gayet güzel. Rolantide de dalgalanma yok falan. Yani güzel ama iki zamanlı yağ arkadaşlar. Önemli olan o. Bu motorlarda can odur. Yani bildiğiniz Çin malı ama Krank'ı falan önemli noktaları bu. Bakın Krank'ında hiç salgı yok. Zincir salmıyor kendini. Şöyle göstereyim. Herhangi bir yağpalama yok. Tabii ki aklınızda olsun, bu tarz motorlar alırsanız eğer çok büyük ağaç kesmeyeceksiniz, palalarınızı ufaltın arkadaşlar. 3.25 grubunun 32 dişe kadar olan palaları mevcut. Onlardan alıp takabilirsiniz. Yani genelde bunlar 38 diş ya da 36 diş gelir ama %99 38 diş olarak gelir. Markalılar 36 diş olarak piyasaya sunar. Sizler bunu 32 diş 3.25 grubu zincir palaya çevirebilirsiniz. Yani burada herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Sade pala ve zinciri değiştirerek ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ayar derken takıp kullanabiliyorsunuz. Motor güzel. Hem çift yaylı, kolay çekme, easy startı var. Kolay çalıştırılıyor. Fazla da yıpratmamış zaten işleri.
Dediğim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Aklıma gelen kaliteli tecrübe edindiğim modelleri sizlerle paylaşıyorum. Keypax'ta bunlardan da biri. Bazı ara modeller var. Onlar da iyi çıkıyor. Mesela burada sizlere daha önce videosunu çekmiştim. RTR Max'ın şu modeli var. Valvro karbüratörlüydü. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaç modeli bu? Yazmıyor. Etiketi silinmiş ama bu da güzel arkadaşlar. Yani palaya bakın, palaya bakın. Gördünüz mü? Şöyle yan yana koyduğumda daha küçük olduğu için Granka binen çevirme devri, çevirme yükü azalıyor. O yüzden motor hem rahat çeviriyor hem de motorunuzun sağlığı için gayet iyi oluyor arkadaşlar. Sizler de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Artık zinciri bitmiş ama müşteri kullanıyor artık. Bu aslında böyle zincirle kullanmamak lazım. Ara dişler ve zincir alınmış. Ara diş alınmış. Zincir de bilenmiş. Yani bundan aşağıya da zincirlerinizi kullanmanızı tavsiye etmem. Bakın şöyle de göstereyim. Motor performansını düşürür. Başka söyleyecek olduğum var mı? Gözüme takılan bir noktası varsa sizlerle paylaşacağım ama şu anlık yok. Şu an satışta mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben çok oldu satalı. İnternette bulursanız, eğer bozmadıysalar tabii ki. Bak, bu da çok önemli. O motorun modelinde değişiklik yapmadıysalar bu markada geldiğinde alabilirsiniz. Parasının hakkını verir arkadaşlar. Söyleyecek olduklarım bunlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.